Çiftçi üretemiyor, ürettiğini satamıyor. Girdiler yüksek, kuraklık var, yağmur yağmıyor, kar yağmıyor. Sayacaksak bir sürü olumsuz faktör var.
Var.
Tabii bu olumsuz faktörler çiftçiyi olumsuz etkiliyor ve çiftçi üretimden tüketiciliğe geçiyor.
Maalesef.
Üreticilikten tüketiciliğe, yani şehre göçüyor.
En tehlikeli yol. En tehlikeli yol.
Ya ben şehre göçeyim, asgari ücretle bir iş bulayım tek diye böyle tanıdığımız, sizin de tanıdığınız Ziraat Odası Başkanısınız, bir sürü insan var.
Çok var, çok var, çok var.
Ama bu göçü devlet tersine döndürmediği müddetçe bu kanayan yara durmayacak.
Durmayacak.
Nasıl tersine döndürecek?
Nasıl döndürecek Hasan Bey? E, döndürmesi çok kolay. Bir, öncelikle köy yaşam şartlarını düzgün bir hale getirmek lazım. Orada altyapıları yapmak lazım. İşte elektriği, suyu, kanalizasyonu efendim, düzenli bir hale gelmesi lazım. Şehirle ulaşımını e, aksatılmaması lazım. Köylünün gelir seviyesini yükseltmemiz lazım. Köylüyü köyünde tutmamız için gelir seviyesini yükseltmemiz lazım. İşte gelir seviyesi düşük olan vatandaş ne yapıyor? Demin dediğiniz gibi gideyim şehre, asgari ücretle iş bulayım, e, sigortam da yatsın, çoluğum çocuğum da burada e, okula gider, okur. Onlar da kendini kurtarırsa zaten ben çoluğum çocuğum için çalışıyorum diyor ve köyünü terk ediyor. Terk ettiğinde ne yapacak? Terk ettiğinde ne yapacak? Buraya şehre gelecek, köyden gelecek. Ne yapacak bu adam? İş isteyecek. Ne yapacak? Ev isteyecek.
Tabii.
Ne yapacak? Yol isteyecek. Ne yapacak? Kaldırım isteyecek. Ne yapacak? Altyapı isteyecek. Ne yapacak?
Hizmet istiyor.
Su isteyecek. Neler isteyecek, neler isteyecek. Ha verirsen vereceğim. Veremezsen ne yapacaksın? Potansiyel suçlu olacak kardeş bu adam. Öyle ya, acından ölecek hali yok. Bir yerlerden geçinmesi lazım bu adam. İş bulamazsa bir yerlerden geçinmesi lazım.
Öyle.
İşte bunun yolu e, köylünün yaşam şartlarını iyileştirmemiz lazım. Çevre temizliği olsun, işte kan, demin söyledim kanalizasyon olsun, e, ektiğinin para etmesi olsun, efendim e, etinin, sütünün para etmesi olsun. Bunları paraya çevirir hale gelirse köylü köyünde durur. Yoksa oradan kaçarsa şehre gelir. Sonra Hasan Bey'in başına bela.
Sinan Bey biraz da e, köy köylü tembelleşti mi? Bana mı öyle geliyor?
Tembelleşmedi, tembelleştirildi.
Ya bakıyorum Sinan Bey, siz de şahit olmuşsunuzdur.
Tembel değil. Evet, evet.
Şehirden köye adam koliyle yumurta götürüyor.
Evet.
Ya insan köyde on on beş tavuk besleyemez mi ya?
Besler. Besler. Eskiden e, köylere Tarım İl Müdürlüğü Veterinerleri gelerek tavukları aşılardı. Hastalıklara karşı aşı yapardı. Şimdi köylünün parası varsa cebinde, özel alırsa tavuğunu aşılattırıyor. Yoksa yok. Şartları iyileştireceğiz ya. İşte bunun içinde tavuğu da var, e, ineği de var, koyunu da var, affedersin eşeği de var.
Hepsi var.
Hepsi var. Hepsinin sağlığını devlet olarak e, sağlık hizmetini bizim vermemiz lazım köylüye. E, tavuk alıyor, ertesi gün bakıyorsun tavuğun hepsi bir gram gelmiş, ölmüş. Hastalık girmiş kümese. Bir tane tavuk kalmamış. Ne yapsın adam? Bir koli yumurta götürüyor buradan. Halbuki biz o hizmetleri versek, o tavuğa e, sağlık hizmetini versek, hormonlu yumurtadan değil, hakiki doğal yumurta biz de yeriz.
Öyle ya.
Sonucu bize gelir yani. Biz de o güzel yumurtadan biz de yeriz. Ama ona hizmet etmezsek o orada üretmez. O da bizim gibi hazırcı olur. Sonra sonra bir liraya alacağımız yumurtayı da yüz elli kuruşa alırız. Çünkü o da alıyor.
O da alıyor, doğru söylüyorsun tabii.
O da alıyor.